Kır, Qer Vadisi'ndeyiz. Tabii kimi kaynaklarda Kır, kimi kaynaklarda Ker olarak geçiyor. Bu vadi Mameki sınırından başlayıp e, gelen ve buradan devam edip Peri çayıyla birleşen bir vadidir. E, Kurmancı'da Geliye Ker diyorlar buna. Kirki Kirmanşki'de de Dere Ker ya e, Çem Ker diye, Kır diye tabir edilir. E, yukarıda ilk geldiğimiz köy Gımek Köyü. Bulunduğumuz bölge Gımek, Çatal Köyü'ne bağlı bir e, mezra. Karşı tarafta Mameki, yani Dersim'e bağlı Altın Hüseyin Köyü var. Daha ileride çaprazda bir süre sonra göreceğiz, Bilice Köyü var. Bilice Köyü Kürt böreğinin ilham kaynağı olan bir köy. Kiğılı Mehmet Efendi, Biliceli Mehmet Efendi'nin e, aslında Kürt mutfağına kazandırdı. Dolayısıyla ülke mutfağına kazandırdığı Kürt böreğinin e, icat edenlerinin mensubu olduğu köydür. Bir süre sonra Kır Köyü var. Kır Köyü Alevi inancında çok önemli bir yer tutar. Bu bölgeye baktığınız zaman işte Kürt Gıme Köyü e, Kürtçenin e, bir lehçesini konuşuyor. Kır Köyü e, Kürtçenin Kırmançı Kirki lehçesini konuşuyor. Aynı zamanda Kır Köyü Alevi inancının önemli merkezlerinden biridir. E, bu bölgedeki, daha doğrusu Bingöl coğrafyasında bilebildiğim ya da ulaşabildiğim bilgi kadarıyla konuşayım. İki tane ocak var. Ocaklardan biri bu Kırköy'de, biri de e, Çerme'de, Yedisu'da. Ocak, Alevi din inancına mensup din adamlarını yetiştiren, e, Sünnilerde de medrese diye nitelendirdiğimiz formata uygun bir inanç merkezi. E, coğrafya son derece bakir, e, son derece doğal, kirlenmemiş bir coğrafya. Dileriz e, herkes bu coğrafyaya sahip çıkar. Doğaya gözünü dikenler de e, gözlerini bu coğrafyadan ırak tutar, ayrı tutar.